Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, tavuk fabrikasını soyacağız. Ee, öyle. Sizi de e, bu yolculuğa ben sizi de götürmek istiyorum. Tabii ki de başınıza bir şey gelmeyecek. Ee, çok eğlenceli bir video olacak. Arkadaşlar bir tane şirket var.
Okay, you ready?
Şirketin adı Cluckin' Bell.
All my intel suggests that they have absolutely no idea what is about to happen to them.
Ee, bunlar tavuk şirketi. Yani tavuk lokantaları var. Yalnız bu şirketin aslında arkasında daha başka bir şirket de var.
<laughs> Again.
Ee, Breaking Bad dizisini seyreden arkadaşlarımız e, buna benzer bir olayı tanıyacaktır. O dizide de de buna benzer bir olay vardı. Yani aslında bunun arkasında bir uyuşturucu mafyası var. Ee, öyle. Şimdi e, hazırlık görevlerinde ben yakalanmadığım için bu görevi gizli olarak yapabiliyoruz.
Okay, the cocaine will be stored in various locations.
Yani onlar bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Clear out all the stashes. There should also be a safe nearby. Grab whatever's inside.
Şimdi bu elemanlar bizi görmüyor.
Don't forget the extra equipment you sourced if you feel something else will be more effective.
Ben de mini map'e bakarak arkadaşlar e,
I've bribed some friends in the Department of Sanitation to leave it in the dumpster to the rear of the factory.
burayı yapıyorum yani şu an. Arkadaşlar hızlı yapıyorum buraları, hızlı geçiyorum. Tamam. Arkadaşlar e, bu ikinci denemem. İlk denememde burada yakalanmıştım bile. Yaka- yakalanarak da yapabiliyorsunuz bu görevi. Yalnız yakalanmadan daha e, havalı oluyor bence.
The key card you acquired should grant you access to restricted areas in the factory, including the basement.
Şimdi e, aşağıda bir laboratuvar var. Laboratuvarın içerisinde hazır e, maddeler bulunuyor. Onları hani üretilip de e, paketlemişler bile e, kimyagerler. Hemen
Once you get into the storage area, fill your pockets.
onları biz bir cebimize atalım. Temiz. Arkadaşlar e, şimdi ben mouse'a basarak bu uyuşturucuları alıyoruz. Tamam, biz hırsızlık yapıyoruz da e, garibandan çalmıyoruz bir şey. Yani bu insanlar zaten e, çok fazla zenginler. Bence bu ben okeyim buna. Yani okey olmasam zaten yapmam. Biz zenginden alıp fakire dağıtanlardanız. Ee, bizim adalet anlayışımız bu. Yani farklı fikirde olan yorumlar yazabilir.
E, veya fikrimi beğenmiyorsanız da videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de şaka yapıyorum. E, bu oyun yani bunun o kadar bir felsefesini yapmam, yapmamıza gerek yok. Şimdi aldık. Bu ilk, e, konumdu. İkinci bir konum da var. Sarı görüyorum haritada. Şimdi aynı zamanda burası tavuk fabrikası. Yani şimdi şurada aynen ben bu görevi üçüncü kez yapıyorum.
It's clear this place is barely functioning as a chicken factory. One would assume they'd have more cluck and bounce staff to keep up appearances, but I underestimated just how bold criminals can be once they have the police in their pocket.
Ee, o kadar kolay değil aslında. Ha. Dikkat etmeniz, e, gereken bazı püf noktalar var. Yani o ilk koridor sıkıntılıydı mesela. Şimdi burada iki kişi var. Bunları aldık. Şimdi burada bir tane alet var. Onu almalıyız önce. Kutuları açacağız. Ha, aldık. Şimdi ben en son yaptığımda bu kutunun içindeydi. Yok, boş çıktı kutu bak. Arkadaşlar içi boş. Normalde içinde, e, bir paket olması lazım. Bize o lazım. Tamam, burada çıktı gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar, e, bu arada altyazılar vesaire Almanca. E, bunun da sebebi ben, e, Almanya'da yaşıyorum. İngilizcedense Almanya'yı tercih ediyorum. Belki modlarla falan, e, Türkçe'ye de çevirebilirim. Bakacağım, onun bir imkanı varsa yapacağız tabii ki de. Şöyle gördüğünüz gibi, e, ikinci paketi aldık ve bittik. Yani daha fazla da bir şey çalmayacağız. E,
Okay, the safe is the next target.
şimdi şeye gideceğiz.
You know what to do.
Bu güzel olmadı arkadaşlar. Biz he, biz daha yavaş bir şekilde yürüyelim.
We're gonna need to find the safe codes.
Evet, gördüğünüz gibi burası tavuk fabrikası.
They should be on the computer in the office. If you want to stay under the radar, I suggest you find the key.
Ee, İngilizce anlayanlar için çok komik detaylar da var burada.
Although blasting the lock and forcing your way in is a viable option, it could trigger the alarms.
Yani görürsem anlat, e, şey yapacağız. Şimdi buralar biraz... Şimdi biteceğiz zaten. Mesela o, e, mesela o cesedi gördü, koşmaya başladı. Tamam, biz bittik. Yani burada, e, bitti. Mesela, e, burada komik bir yazı vardı. Nerede?
Tövbe yarabbim. Yani anlayan anladı. Aa, biz anahtarı alalım. Anahtarı ee, şurada. Yakalanmadık arkadaşlar. Yakalansaydık alarm çalacaktı. Yani o adamın koş, bizim üstümüze doğru koşması e, yakalanmamızın anlamına gelmiyor. Ben de hızlı hızlı geçiyorum buraları.
Establish a connection to the computer first.
Şimdi e, hack işlemine başlıyoruz. E, bunun içinde bir alet var elimizde.
It's safe to assume you didn't read the manual for the hacking device you picked up, correct?
Soğuk sıcak mantığında gidiyor bu. E, farklı konumlarda bilgisayarlar var.
Well, I did, and it's simple. Just find the strongest signal and it should jump on the connection.
Biz de e, o bilgisayarlara gideceğiz.
If you're seeing blue, keep going in that direction.
Mesela bu oldu.
Red, you're off course.
Burada bir tane daha bilgisayar. Mesela bu bilgisayar değil.
Remember, there are multiple connections.
Burada da bir bilgisayar var.
You'll need to hack each one before you have the code.
Ee, muhtemelen bu olmadı. Ha, burada var. Ha, nasıl gideceğiz oraya? Ben oraya şöyle koşayım. Arkadaşlar videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, ama sonuçta tavuk fabrikasını soyuyoruz. Ee, biraz sürecek. Sabır da lazım biraz. Yok, yanlış. Bir türlü ben... Tavuk sesleri geliyor. Ee, duyuyorsanız. Hmm, bu tarafta olması lazım. Ha, buymuş. Tamam. Şimdi üç tane bilgisayarı doğru bulduk.
Okay, that should have done it. Have you received the safe code?
kırk iki yetmiş dokuz yetmiş üç. kırk iki yetmiş dokuz yetmiş üç. Tamam. kırk iki yetmiş dokuz
Check the hacking device for the code to the safe.
yetmiş üç. Tamam. Açıldı. Bunun içinde de para var. O parayı da aldık. Şimdi ha, alarm ötmeye başladı.
Okay, that's it.
Biz kaçacağız.
All set.
Şimdi buralar çok dikkatli olunması gereken noktalar.
Okay, I'm listening to the radio, and it sounds like that safe triggered some alarm.
Minimap'e bakarak ben bu buraları yapıyorum.
They're shutting down most of the roads leading away from the factory.
<clears throat>
Fortunately, we're one step ahead of them. The getaway car should be right where you left it.
Burada yakalanmazsak e, daha iyi olur bizim için. Şimdi burada bir eleman var. Onu keselim.
The fastest means of escape is still a getaway vehicle that you stashed in the garage.
Tamam, yakalanmadık. Şimdi bir yandan polis bizi arıyor, bir yandan da e, fabrikanın çalışanları. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Polis niye böyle bir durumda? Yani bu, bu insanlar polisi niye arıyor? Hani kendilerinin de yakalanmayacağını bilmiyorlar mı? Burada şimdi şöyle bir taktik var arkadaşlar. Raylara gidiyoruz.
I'll be waiting for you back at the lockup. I don't need to tell you.
Ee, burada da bir polis var.
Tails.
Nerede tam olarak? Tamam. Arkadaşlar, görev aslında bitti. Yani bundan sonrası dümdüz araba kullanmak. Ee, hep kendiniz, e, kendinize iyi bakın. Videoyu sonuna kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.